Merhabalar arkadaşlar.
Aslan.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyim.
İyiyim.
İyi misiniz?
Evet.
Arkadaşlar ben hasta oldum.
Lena hasta mı oldu?
Evet.
Arkadaşlar Lena hasta olmuş. Sen hasta oldun mu? Olmadın mı?
Yanlış aldım.
Ne oldu?
Yanlış aldım.
Evet.
Babam bana arkadaşlar ilaç aldı. Burun spreyi aldı. Burun spreyimi sıktım. Bir fıs diyorlar, iyileşeceğim.
Bir fıs mı sıktın? Bir fıs sabah, bir fıs akşam. Peki Ela sen ne yaptın Ela?
Aslında
Sen ilaçlarını içtin mi? Niye?
istemiyorum ben.
Lena sen niye hasta oldun kızım?
Çünkü soğuk kola içtim.
Soğuk kola içtin. Kola sağlığa zararlıdır. Niye içtin? Ela sen kola içiyor musun?
İçtim.
Niye içtin?
Hasta
İçmedi o.
Kola içen hasta oluyor biliyor musun?
Ben
Tabii yapacağım içeri. Anne
biliyorum ama ben içtim boşu boşuna.
baba da sana.
Dayanamadın içtin. Ne oldu kızım?
Baba desene baba.
Nereye geleyim?
Çünkü arkadaşlar
Baba desene bunu.
Ama video çekiyoruz. Arkadaşların seni de merak ediyor. Seni de merak ediyor arkadaşları.
Tamam. Ben istemiyorum.
İstemiyor musun? Ver o zaman çıkartalım.
baba
Baba da.
ben böyle konuşacağım.
Evet, nasıl istersen öyle konuş.
Arkadaşlar şimdi ben yeni süpürgemi göstereceğim. Siz gözünüzü kapatın.
Ama şu hastalığını bize önce anlat. Nasıl hasta oldun? Neler yaşadın?
Ben soğuk kola içtim, öyle oldu.
Hayır, neren ağrıdı önce?
Önce midem bulanıyormuş gibi oldu sabah. Ondan sonra hasta oldum.
Burunların tıkandı mı peki?
Tıkandı.
Evet, arkadaşların da hasta olmaması için ne tarz tavsiyelerde bulunabilirsin?
Maske lazım.
Maske lazım, maske takmamız lazım. Bir de çok terlememeleri lazım, değil mi?
Baba sen.
Söyle.
Hava ve dün akşam ağzımıza hava veriyoruz ya.
Evet.
Ondan bana al iyileşeyim.
Tamam, ondan da alırım. Ondan almıştım sana ama.
Aldım baba.
Aa, ne aldın?
Siz.
Diş mi? Arkadaşlar Ela diş bulmuş. Diş mi aldın kızım?
Şimdi
Çok mu seviyorsun dişi?
Evet.
arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Ama böyle şeyler yerseniz hasta olursunuz işte.
Ya edeceğim diyor.
Ama hasta olursan?
Ya anne
arkadaşlar ben artık onu yemek istemiyorum.
Evet.
Artık sevmiyorum, yemek istemiyorum.
Evet, zaten onlar zararlı. Yani. Bence çocuklara zararlı şeyler onlar.
Evet.
Ela, onlar zararlı. Niye yiyorsun kızım? Niye? He?
Baba Eloş'um gözüküyor.
Zararlı değil mi?
Değil.
Allah Allah. Peki o vampir diş. Bence bunlar sağlığa zararlı.
Yanındaki
Vampir diş mi? Nereden buldun onu?
evet.
Nereden aldın?
Baba
Yanındaki altında.
ben gidip geliyorum.
Evet. Sen nereye gidiyorsun Lena?
Baba kamera beni takip ediyor.
Evet, sen nereye gidiyorsun?
Ben
Durun arkadaşlar, ben geleceğim.
Tamam. Geldiniz mi? Nereye gittiniz?
Çantayı alıp geldim.
Çantayı alıp geldiniz. Lena, bu kız hep şeker yiyip duruyor. Ne olacak bunun hali?
yanlış aldım baba.
Hasta kalırsan ben hasta
Yanlış aldım.
Ne oldu?
kalmayayım.
Yanlış aldım.
Vampir diş mi? E vampir diş ama Lena sana söyleyeyim, senin dişlerin çok çabuk çürüyecek.
Evet o
Yeme baba.
küçülecek onları yiyip.
Küçülecek değil mi?
Baba istemiyorum ya.
Evet. Zaten boyu küçücük kalacak.
Yanlış aldım.
İstemiyor musun?
Böyle.
Yanlış aldım.
O zaman yeme vampir dişi istemiyorsa.
Baba dur seni çekeyim mi?
Yanlış yemiyor.
Çekeyim.
Beni çekme. Arkadaşların seni merak ediyor. Seni görsünler.
Baba bak Eloş'umu kendim çekeyim.
Tamam, kendin çek hadi. Tut sıkı. Evet, konuş bakalım. Konuşun. Birbirinizi çekin.
Eloş sen merak ediyor musun? <laughs> Pembeli dişim. Duruşunu yakından gösterelim.
Böyle yap. Yap böyle.
Yüzünü çekiyorsun, yüzünü.
Pembeli dişini de göster.
Göster bak, seni Lena çekiyor. Arkadaşlar Lena kameraman oldu. Lena çekiyor. Evet.
Yani biz aldım baba.
Vampir diş aldı.
Tamam baba, çektim.
Bak.
Vampir diş mi?
Evet. Yani biz
Nereden aldın bunu? Nereden aldın?
yani ben aldım.
Ne oldu?
Yani biz
Vampir mi oldu?
Dur ben konuşamıyorum.
evet.
Nasıl vampir oldun ya?
Nana. Nana.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Nana. Yani biz aldım.
Lena mı vampir oldu?
Yes, dur diyemiyorum.
Lena diyemiyor bir şey. Lena sen söyle bakalım.
Arkadaşlar benim hala burnum tıkalı.
Senin hala burnun tıkalı. Evet, sen de işte bundan sonra kola içmemelisin. Kola içersen böyle olur. Sen kolayı seviyor musun?
Baba desin baba.
Sen arkadaşlar birkaç bir şey daha göster.
Sen kolayı seviyor musun? Seviyor musun? Ama kola içerseniz hasta olursunuz böyle.
Arkadaşlar bakın bu benim
İstemiyor musun?
şey tartacak mı tartmayacak mı?
Ne olacak Ela? Lena?
Tartmayacak mı tartacak mı?
Evet, seni tartacak mı tartmayacak mı? Bakalım, bin bakalım. Bence tartacak. O metal bir kere tartabilir. Aa, tarttı. Tarttı Lena. Tarttı. Lena sen nasıl hastasın ya? Hiç hasta gibi durmuyorsun.
Hastayım.
Seni hastaneye götürüp iğne yaptıralım mı?
Hayır.
Niye?
Ben artık küçücük değilim ki.
İşte büyüdün, sana iğne yaptırabiliriz.
Hayır.
Bence yaptıralım. Seni hemen hastaneye götürüp iğne yaptıracağım.
Hayır.
Niye korkuyor musun?
Evet.
Niye korkuyorsun ya? Kocamansın. Küçücük değilsin.
Küçücük.
Değilsin.
Küçücük. Küçücük. Ben büyüdüm.
Büyüdüysen iğneden korkmazsın.
Hayır.
Aa, vampir geldi arkadaşlar. Vampir geldi. Vampir geldi. Lena, vampir seni mi kovaladı?
<laughs>
Vampir seni yer valla. Vampir neredesin? Aa, vampir geldi. Bitirdin mi? Aa, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Sen de mi vampir oldun? Sen de mi vampir oldun? Aa, vampir beni ısırıyor arkadaşlar. Vampir. Bu da vampir.
Vampir, küçük vampir. Aa, aa bu da ısırdı. Bu da ısırdı vampir beni. Tam bir vampir olmuşsun ya. Sen vampir misin?
Artık normale döndüm.
Ne oldu?
Artık normale döndüm.
Normale döndüm. Vampirliği bıraktın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, Lena ama vampir oldum, beni ısırdın. Şimdi ben de vampir olacağım Lena. Hazır mısın?
Nasıl?
Ben de seni ısıracağım. Isırmamı ister misin?
İşte.
Isıracağım seni. Isıracağım. Aa, vampirin dişleri düştü. Aa, arkadaşlar vampir geldi. Bakayım. Vampir geldi.
Eşilamadım.
Vampir. Isır. Aha, vampirin dişleri düştü işte. Ah, vampir çok ısırdın beni. Çok ısırdın beni vampir. Ela tam bir vampir olmuşsun. Aa, diğer vampir de geldi. Bakayım. Gel bakayım. Vampir. Vampir. Dur bakayım böyle dur. Vampir. Ah. Ah. Arkadaşlar bu vampirler beni ısırıp ısırıp duruyor. Şimdi ben de vampir olacağım. Şimdi yeni vampirler geliyor. Bekliyoruz. Geldi vampir.
Artık normale döndüm.
Artık normale mi döndü?
Hı.
Ama küçük vampir geldi bu sefer de. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç bir vampir. Ah, ısırıyor beni.
Babamı bırak.
Aa, bayıldım. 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 Tamam, hadi arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim.
Hayır.
Niye? Kapatmıyor muyuz? Arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin.
Hayır.
Ama kapatmamız lazım artık.
Kadar kap.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Hayır, kapatmayacağım.
Arkadaşlar Lena videoyu kapatmak istemiyor. Niye Lena?
Çünkü
Çünkü
seviyorum.
seviyorsun arkadaşlar. Lena sizi çok seviyor. Kapatmak istemiyor. Ama bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kapatma. Tamam. Kapatma. Çünkü ben
Görüşürüz. Görüşürüz.